Bugün 2 Şubat 2026 Pazartesi. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, Amerika'daki Epstein rezaleti bütün dünyaya göre sapıklığın nirvanası, çünkü reşit olmayan kız çocuklarının ihmal edilmesi gibi rezillikler söz konusu. Trump'tan Clinton'a, Bill Gates'ten Elon Musk'a kadar pek çok ünlünün merkezinde olduğu bu rezaletin içinde olanlardan biri de Mücahit Ören. Dinci, İslamcı, TGRT Türkiye gazetesi sahibi olan Mücahit Ören. Hayır hayır, bu iddia ya da yakıştırma değil. Kanıtlı ve pek çok medyada haber oldu. Mücahit Ören'in söz konusu pislik merkezine müracaatının kabulü ve attığı mailler ispatlı. Bu durum, yani yazışmalar, Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'nın yayınladığı yeni belgelerle ortaya saçıldı. Aradan hayli zaman geçti. Gazetesi ve televizyonu olan Mücahit Ören'den de bu konuda bir yalanlama yapılmadı. Ne kadar ilginç değil mi? Evrensel sapıklığın Türkiye ayağında sözde bir İslamcı, sözde bir müçtehit, sözde bir müceddit var. Malum müçtehit, İslam adına yorumla kural koyana bilene denir. Müceddit ise Müslümanlığı değişen şartlara göre yenileme yetkisine sahip Allah'ın yeryüzündeki vekil demek. Mücahit Ören, Nakşibendi Işıkçı Cemaati mensuplarına göre işte böyle biri. Malum bendeniz pek çok isim gibi TGRT ve Türkiye gazetesinde profesyonel gazeteci olarak uzun süre çalıştım ve çok şeye şahit oldum. Tanıklıklarımdan biri de Mücahit Ören'in İmam-ı Rabbani'den sonra gelen 2000 yılın müceddidi, yani din yenileyicisi olduğu söylemidir. Takkeli Firavunlar kitabımda ayrıntılarıyla yazdım. Mücahit Ören bütün İhlas cemaatinde uzun yıllar böyle sunuldu, böyle görüldü ve bu şekilde yetiştirildi. Mücahit Ören hayatında bir gün bile ilkokula gitmedi, gönderilmedi. Çevreden etkilenmesin, ahlakı bozulmasın diye 1000 yılın evliyalığına cemaat mensubu özel öğretmenler tarafından hazırlandı. İlkokul diplomasını dışarıdan sınavlara girerek aldı. Peşi sıra babası Enver Ören'in biyoloji öğretmeni olduğu Fatih Koleji'ne devam etti. Üniversite eğitimi de yok. Mektupla açık öğretim diploması aldı.
Türkiye'de Mücahit Ören'i benim kadar çok az insan tanır, zira babası 19-20 yaşlarındayken Ankara'yı görsün, hayatı öğrensin diye onu bana teslim etmişti. Mübalağa yapmıyorum, Mücahit'e şık bir restoranda yemek sipariş etmekten giyinmeye, insanlarla ilişki kurmaktan sosyal hayata dair her şeyi ben öğrettim. Enver Ören'in oğlu olan Mücahit'in anne tarafından dedesi Hüseyin Hilmi Işık. Emekli albay olan İhlas Cemaati kurucusu Işık, Enver Ören'i Kuleli Askeri Okulu'nda tanımıştı. Enver Ören, Bulgar göçmeni olup Müslümanlığı kabul eden ve Denizli'ye göç eden Roman kökenli bir ailenin çocuğuydu. Bu söylenti filan değil, kesin bilgi 1990'lı yıllarda Denizli'de valilik yapan yakın bir arkadaşımın birebir tespiti ve tanıklığıdır ki bugün bile aile mensuplarını gören, tanıyan herkes bu duruma tanıklık eder. Bu konuda yalanlama da yok. Haşa roman olmak ayıp bir şey de değil, esas olan insan olmaktır. Ancak bilgi böyle. Albay Hüseyin Hilmi Işık, Kuleli'de öğretmen iken 1952'de Türkiye'nin NATO'ya girmesiyle beraber dindar öğrencilerden müteşekkil bir grup oluşturur ve Işıkçılar Cemaati'nin nüvesini var eder. O grubun içinde Roman çocuğu olan Enver Ören de vardır. Sonraki süreçte Enver Ören tesadüfen Hüseyin Hilmi Işık'ın damadı olur. Hüseyin Hilmi Işık'ın bir erkek bir de kızı vardı. Oğlu Ahmet Işık yüzlerce tanıyanı şahittir, sorunluydu. Hüseyin Hilmi Işık kızını okuldan öğrencisi ve müridi olan Veli Melek'e vermek istedi. Bu sebeple Veli'yi kızını görmesi için evine gönderdi. Veli yanına arkadaşı Enver Ören'i alarak kızı görmeye gitti. Lakin evdekiler ufak tefek Veli'yi değil Enver Ören'i beğendi ve damat bu çocuk olsun dediler. Hüseyin Hilmi Işık direndi ancak evin söylediği oldu ve Enver Ören damatlığa seçildi. Evin oğlu Ahmet Işık sorumlu olunca Enver Ören doğal olarak büyüyüp gelişen cemaatte veliaht olarak görüldü. 1970'li ve 80'li yıllar İhlas Cemaati'nin uçtuğu, kanatlandığı dönem. Cemaat büyüdü, zenginleşti. Yüzlerce cemaat mensubu yıllarca ev ev, sokak sokak Allah rızası için denilerek yani bedavaya pazarlamacılık yaptı.
Yine ülke çapında kurbanlar toplandı, kurban derileri toplandı ve bu şekilde sermaye oluşturuldu. Kazanılan paralarsa cemaat adına Enver Ören'in hesabında biriktirildi. Dahası yine kanıtlı zengin müritler varlıklarını cemaate bağışladı ve onlar da Enver Ören'e geçti. İhlas grubu bu şekilde vücut buldu, büyüdü, gelişti. Cemaat 1980 öncesi sıkı Demirelciydi, NATO'cuydu. Darbe sonrası Özalcı oldular ve Süleyman Demirel'e yekten kafir demeye başladılar. Turgut Özal, İhlas grubuna arazi ve bina tahsisleri gibi amiyane tabirle çok kıyak yaptı. An itibarıyla TGRT ve İhlas Holding'in olduğu bina arsası devlete aitti ve takas yoluyla İhlas'a verilmişti. İhlasçılar Özal'ın ölümü sonrası Tansu Çillerci oldular. Şahidim yaşayan Köksal Toptan'dır. Enver Ören Tansu Çiller seçimi kazansın diye Peygamberimizin yakınlarının mezarlarına gidip Allah'a yakarıyordu ki bunu Enver Ören kendisi övünerek anlatırdı. Ancak aynı Enver Ören çıkarı menfaati söz konusu olduğunda tam tersini yapar, anında Tornistan derdi. Mesela 1998'de Bursa Yalova elektrik dağıtım ihalesini almak için dönemin başbakanı olan Mesut Yılmaz'a gitmiştik. Görüşmede Mesut Yılmaz, Enver Ören, Cavit Kavak, Mücahit Ören ve ben vardık. Enver Ören masaya oturur oturmaz cebinden bir Kur'an-ı Kerim çıkardı ve aynen şunu söyledi. Sayın Başbakanım, abdestliyim. İşte Kur'an-ı Kerim ve onun üzerine yemin ediyorum. Ben yaşadıkça TGRT ve Türkiye gazetesinde Anavatan Partisi ve Mesut Yılmaz hakkında asla ve kat'a bir eleştiri olmayacak. Sürekli olarak desteklenecekler. Eğer tersi olursa Allah beni kahretsin, Allah beni cehennemine göndersin. İşte yemin ediyorum der ve bu yeminle beraber Mesut Bey'e güven vererek Bursa Yalova ihalesini alır. Bakın masal martaval anlatmıyorum, aktardıklarım kanıtlı. Ben bunları 20 küsür sene önce tek tek dile getirdim, tek tek yazdım. Bu yazım üzerine de Habertürk Televizyonu Mesut Yılmaz'ı bu konuyla alakalı olarak canlı yayına çıkardı ve yazdıklarımı sordu. Mesut Yılmaz tamamına evet dedi, yazdıklarımı doğruladı.
İhlas grubuysa ısrarla yayına cevap vermeye çağrılmasına rağmen ne o akşam söz konusu iddiayı yalanladı ne de ertesi gün Türkiye ve TGRT'de cevap verdi. Evet, Enver Ören bu anlatılanları bu şekilde kabul etmiş oldu. Peki Ören Kur'an üzerine ettiği yeminine uydu mu, sadık kaldı mı derseniz, seçim arifesinde elbette unuttu ve Anavatan Partisi ile Mesut Yılmaz'ı topa tuttu, mübarek gördüğü Tansu Çiller'i destekledi. Söylemek istediğim, yaşayarak gördüm. Bunların her şeyi yalan, her şeyi sahte ki bunu çeyrek asırdır sürekli olarak anlatıyorum, yazıyorum. İhlas Finans Kurumu soygunuysa büyük bir dram, büyük bir rezalet. AKP yani Tayyip Erdoğan döneminin Başbakanlık Teftiş Kurulu raporlarına göre 750 milyon dolarlık bir hortumlama var. Enver Ören'de oğlu Mücahit, Allah, Kur'an, din, iman ve faizsiz banka diyerek milletten topladığı 1,5 milyar dolar civarı parayı İhlas'ın kendi kurduğu naylon şirketlere kredi vermiş gibi göstererek çaldı ve başta Amerika olmak üzere yurt dışına kaçırdı. Yönetim Kurulu Başkanı Mücahit Ören de bu sebeple nitelikli dolandırıcılıktan hapis cezası aldı, cezası da Yargıtay'da onaylandı. Dramatik ayrıntıysa AKP iktidarının bu büyük soygunun üstüne gitmemesi ki sebebini biliyorum lakin kanıtlayamayacağım için susuyorum. Evet, 750 milyon dolar çaldığı kanıtlı olan Mücahit Ören an itibarıyla onlarca milyon dolarlık villalarda, köşklerde fink atarken on binlerce abdestli, namazlı, mütedeyyin insanın parasını çaldı ve sözde İslamcı iktidar oralı olmadı. Bakın İhlas Finans'ın batış tarihi 2000'in sonları, 2001'in başları. Öyleyken yani bunlar yaşanmış iken bile Mücahit Ören Amerika'daki Epstein sapıklığına dahil oldu. Bırakın imanlı ve dindar olmayı, zerre ahlakı, zerre vicdanı olan biri böyle bir şey yapar mı, yapabilir mi? Binlerce tanık ve devlet belgesi var. Hem İhlas Holding'in malları Enver Ören ve dolayısıyla oğlu Mücahit'e ait değil, hem de devletten çalınan 700 milyon dolar Mücahit'te. Durum bu iken müdahale eden yok, ver bu parayı diyen yok. Ben bunları söyledim, yazdım diye önce bugünkü parayla 700 bin dolarlık yani 290 milyon liralık tazminat davası açtı Mücahit.
Lakin beraat etti. Ardından iki ayrı ceza davası daha açtı, yine beraat ettim. Baktılar mahkeme üzerinden sonuç alamadılar, şahsımla alakalı manşetler attılar, hücuma geçtiler. Sözcü gazetesi patronundan rüşvet aldığımı söylediler. Halbuki Sözcü gazetesi sahibi Burak Akbay'la o günlerde kavgalı, hatta davalıydım. Burak Akbay bana 100 bin liralık tazminat davası açmıştı. Ben de Türkiye Gazetesi'nin attığı bu yalan manşet üzerine Mücahit Ören'le gazeteyi mahkemeye verdim, iftira ve yalancılıktan dava açtım. Sonuç, Mücahit Ören'in sahibi olduğu Türkiye Gazetesi yalan manşet atmaktan mahkum oldu. Ben de Mücahit Ören'den hak ettiğim tazminatımı aldım. Halbuki benim yaptığım mesnetsiz ve kişisel bir saldırı değildi. Yüzlerce, binlerce kişinin bildiği kanıtlı soygunları dile getirmiştim. Kişisel bir saldırıyı hedefleseydim, Mücahit Ören'in TGRT spikeri olan Aslıhan Ören'le yaptığı ikinci evliliğin perde arkalarını döker, aynı şekilde Milli Eğitim Bakanlığı geçmişi kanıtlı olan, belli olan kayınpederi üzerinden de vururdum. Dahası Çırağan Otel'den girer, Four Seasons Otel'den çıkardım. Ya da yakın geçmişte neden kanallarını bağlatma ameliyatı oldu, onu dile getirirdim. Bu tür bilgileri bana aktaranlar, iletenler de Mücahit Ören'in en yakınında olanlar. Benim derdim şahsi değil, din iman adına yapılan maddi manevi soygunlar. Rezalet, Amerika Birleşik Devletleri'nden vatandaşlık alan bu Mücahit Ören'e AKP iktidarıyla İslamcıların hala sahiplenmesi, baş tacı etmesi. Halbuki mesela bir Mark Grossman olayı var ki ibretlik. CIA eski Orta Doğu Masası şefi ve Amerika Birleşik Devletleri eski Ankara Büyükelçisi olan bu Grossman, İhlas Holding'de uzun süre borsaya bildirilen rakamla aylık 100 küsür bin dolar maaşla CEO'luk yapmıştı. Öyleyken dinciler, İslamcılar suspus. Bırakın onları, İhlas cemaati bile Epstein tarikatı mensubu olduğu kanıtlanan bu mücahite susuyor çünkü tamamına yakını nemalanıyor, mamalanıyor.
Bu şekilde kanıtlandı. Onlar için de din, iman, İslam, ihlas, mama yanı çıkar demek. İşte bundan dolayı yıllardır İslamcı cemaatler, din şirketleri, inanç dolandırıcılarıdır diyorum. Bu ihlasçılar haram diye hanımlarını saklarlar, kimselere göstermezler, ellerini sıkmazlar. Ancak müceddit ilan ettikleri Mücahit Ören, dünya sapıklığının nirvanası olan Epstein tarikatının üyesi ve eşi denize mayo ile girer. Yahu kendinizi kandırıyorsunuz da Yaradan'ı nasıl kandıracaksınız? İşte geldik gidiyoruz. Siz nasıl bir İslam'a inanıyorsunuz? Siz nasıl bir Müslümansınız? Noktalarken yorumlarınızla beraber lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.